Tuğçe Hanım'a ve sevgili eşine çok teşekkür etmek lazım. E, hakikaten güzel geceler yapıyorlar. Çok özenmişler. Emeklerine sağlık diyorum. Bana da bir ödül verecekler herhalde. E, dolayısıyla onu almaya geldim.
Efendim bütün Türkiye bu akşam derbiye kilitlendi.
Evet.
Herkes maç izliyor. Siz buradasınız.
Evet, ben de izleyeceğim. Telefondan izleyeceğim.
Nasıl bir sonuç bekliyoruz bu akşam için?
Yani Fenerbahçe derbinin favorisi ama derbilerde biliyorsun kazanan taraf belli olmuyor her zaman. Ama şu anda sahadaki oynadığı futbolla e, ağır basan taraf Fenerbahçe.
Kırmızı kart çıkar mı maçta?
Onu bilemem.
Biraz gergin.
Yabancı hakem.
O kararı nasıl değerlendiriyorsunuz? Sayın e, Federasyon Başkanı seçimden önce e, yabancı hakem istemediğini, bunun hatta vatana ihanet olacağını söylemişti.
Yanlış, yanlış.
Fakat şu anda bakıyoruz geldiğimiz noktada derbiyi yabancı hakem yönetiyor.
Yani sonunda şey olacak herhalde. Yabancı Futbol Federasyonu Başkanı.
Ona gidiyor değil mi iş?
Evet, öyle olması lazım.
Efendim hanımefendiye de sorsak onun da bir tahmini vardır belki.
Ben Beşiktaşlıyım.
<laughs>
Rahatça izleyeceğim maçı.
Rahatça izleyecek. İlişki nasıl gidiyor?
Gayet güzel.
Kaya Bey, evliliğe gidiyor mu bu ilişki? Yekten sorayım ben size.
Ee, çok erken daha bunları konuşmak için.
Ama bir niyet var galiba.
Hayır.
<laughs> Peki efendim. Sağ olun, çok teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Hanım, Akif Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Güzel bir ödül törenindeyiz. Neler söylemek istersiniz? Önce Derya Hanım'dan başlayalım.
Ee, biz ödül alınca çok mutlu oluyoruz. <laughs> O yüzden keyfimiz çok yerinde. Öyle keyifle geldik bu akşam burada vakit geçireceğiz.
Efendim siz.
Ee, çok doğru şeyler söyledi eşim.
<laughs> Yine.
Çok güzel kafa salladım içimden de. Çok hoşuma gitti söyledikleri.
Peki neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor diye sorsam.
Evet, günlerimiz nasıl geçiyor? Günlerimiz sakin geçiyor şu sıra. Ee, birazcık kendimize zaman ayırıyoruz. Evdeyiz, bir şeyler okuyoruz, bir şeyler izliyoruz. Böyle geçiyor zamanımız.
Kar yağdı. İstanbul'da muhteşem bir atmosfer vardı. Ee, karın tadını nasıl e, çıkardınız diye sorsam.
Kar topu oynadık.
Ka- Bir, bir akşam kartopu oynadık.
Kar, kar, kar savaşı yaptık.
Onun dışında evden camdan bakmak çok keyifliydi. <laughs>
Peki hemen kariyere de dönmek istiyorum. Nerelerde izleyeceğiz, neler yazacağız diye sorsak.
Evet, neler, neler yazacağız, he.
Bu soru sağ olun.
Evet.
Evet.
Ee, ben geçen yıl bir film çektim, İyi Bir Aile Değiliz isimli.
Evet.
Ee, şimdi dijitalde iki ay içinde gösterimde, sonra da e, normal televizyonda ana akımda izleyeceğiz İyi Bir Aile Değiliz'i. Ee, bir dizi çektim, şu an onun ikinci bölüm hazırlığındayım. Kendi yazıp yönettiğim bir iş. Durumlar şu an böyle bende.
Nasıl bir şey gelecek acaba?
Ee, ben e, yani nasıl bir şey geleceğini <laughs> nasıl söylerim bilmiyorum. Ben değerlendiremem. Sadece sıkıcı bir şey gelmeyeceğini söyleyebilirim. Kendi adıma, kendi değerlendirmelerime, evet, biraz kara komediye yakın işler yapmaya gayret ediyorum.
Komediden. Kara komedi peki Türkiye'de Sizce?
Türkiye'de bence alıcısı her zaman var. Alıcısı hiçbir zaman eskimeyen bir e, kara komedi. Sadece popüler kültürde her zaman e, istenildiği kadar çalışmıyor olabilir. Ama zaman içinde kara komedi izleyicileri birbirlerini bulurlar ve o geleneği devam ettirirler diye düşünüyorum açıkçası.
Efendim, bu sena- senaryolar yazılırken siz nasıl destek oluyorsunuz?
Ee, uzunca süre çalışıyor Haki.
<laughs>
Çok sonra benimle paylaşıyor.
Telefonu al, telefonu al sağa doğru.
Ee, tabii ki üzerine çokça konuşarak e, birbirimize destek oluyoruz.
Başlarım Kamera önemli bu arada.
Efendim peki e, komediyi sormak istiyorum.
Kameraman olduğunu unutma.
Türkiye'de komediyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, Türkiye'de komedi hep vardı, hep var olacak. Sadece e, dönem dönem bazı mecralarda karşılığını bulmakta zorlanıyor e, engellerden dolayı. E, bu bir dönem böyle geçiyor.
Yani şu an birazcık daha yurt dışı satışları daha çok dramalarla ilgili olduğu için televizyonlar da çok fazla komediye yöneliyor.
Dijitalde bir yer buldu aslında komedi.
Evet, bence
Çok
Evet,
dijitalde çok önemli örnekleri var.
yükseliş.
O önemli örnekler çoğalır. Yani hiçbir zaman e, ara ara insanların moralleri bozuluyor. Acaba yapamıyor muyuz falan diye bir bakıyoruz. Başka mecralarda çok süper örnekler geliyor. Yani Giray'ın Prens'i gibi, Ali Leylek'in Anonimleri gibi.
evet. Dijitallerde çok fazla alternatif ve çok yeni işler var, yeni fikirler var.
Çok güzel işler var, evet.
Onları takip etmek güzel.
Hemen Yalan Dünya demek istiyorum. Yalan Dünya gibi bir kült bir dizi gelir mi?
Keşke gelse.
Yakın zamanda.
<laughs> Gelse ne güzel olur.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi eğlenceler.
Çok sağ olun.
Bey, hoş geldiniz.
Merhaba.
Güzel bir ödül törenindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Hı.
Ya çok önemli buluşmalardır bunlar. Sanatçı için, oyuncu için veya başka meslekteki insanların hatırlanması, değerlendirilmesi, izler bırakmasını sağlaması çok güzel bir şey, sevindirici bir şey doğrusu. Ama bunun yanında bu muhteşem sarayı bir kere görmüştüm yıllar önce. Kendimi padişah gibi hissediyorum şimdi burada, baksanıza ya. Çok güzel değil mi?
Harika.
Çok müthiş.
Muhteşem bir atmosfer.
Restorasyon da müthiş olmuş.
Bir dönem dizisinde oynamak ister miydiniz burada?
Ha?
Bir dönem dizisinde burada oynamak ister miydiniz?
İsterim tabii. Tabii.
Dönem dizisi teklifi geldi mi hiç? Hani dönem dizisinde oynamak ister misiniz böyle padişahlarla falan?
Ha? Oynadım ben şeyde, T R T'de bir zamanlar şey oynadım. Abdülhamit filmini çektik Siyah Arıslan'la. Yine böyle tarihi şeyler yaptık.
Evet. Peki neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçmekte?
Artık biraz dinlenme hali, bir dizi vardı, bıraktık onu.
Hı hı.
Benim beklediğim olmadı. Film çekiyorum işte, gençler var, onlara destek oluyor.
Peki e, neler bekliyor bizi? Ana akımda, sinemada nerede izleyeceğiz sizi?
<clears throat> Ben yetmişlerde sinemaya başladım tiyatrodan sonra, Bakırköy'den sonra.
Yeşilçam'ı tanıdım. Şimdi biraz daha özlemle anıyorum. Yani seksen film çekmişim. Ve orada gençliğimizde, çocukluğumuzda seyrettiğim insanlarla buluşmak çok heyecan vericiydi. Onlar başka bir şeydi. Yeşilçam'ın endüstriyel yanı değil, demeyelim ama yani sanatsal üretim yanı, devletin hiç desteği olmadan bir yüzyıl gibi sinema sanatını kitlelere götürme görevi yapmıştır ve çok heyecan verici işler yapmıştır. Övünüyorum.
Efendim şu an o zaman
Şimdi, şimdi olay darmadağınık, ben size söyleyeyim ya.
neyi beğenmediniz ya da neler olmuyor?
Beğenmemek değil, böyle bir hadsizliğe düşemem ama yani şey yok, sistematik bir yer yok ve sonra insanlar para kazanmak ve şöhret olmak için varlar. Biz sanatı koklamak için var.
Peki aktör ve aktris olarak e, kimleri beğeniyorsunuz? Son dönemde takip ettiğiniz bir proje var mı diye.
Yani yok, çok değerli gençler var, rastlıyorum. Elbette çünkü kurslar ama her yerde şey yok, açılmış. Oyunculuk kursları, okulları falan var. Nasıl öğreniliyor bilmiyorum. Çok fazla da kimseyi kırmak istemem doğrusu.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.